Sevgili takipçilerim, bugün de Marangozlar Çarşısı'nda Karasu Mobilya'da Dursun abinin yanındayız. Dursun abi burada her türlü ağaçtan adam yapan bir insan. Burada her türlü makinesi var, her şeyi yapıyor burada. Bir kendisinden dinleyelim. Dursun abi, burada ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Hoş bulduk Dursun abi. Burada ne yapıyorsun Dursun abi?
Ağaç ürünlerin üzerine aklına ne gelirse kapı, pencere, kamelya, arı kovanı, traktör ramu, e, mobilya olarak da evlerimizde mevcut olan mutfak dolabını, vestiyerini, gardırop, her türlü yapıyoruz.
Abi yapalım, al götür.
Tamiratını da yapıyorsun tabii, her şeyin.
Tamirat da yapıyoruz.
Yani ağaçtan adam yapıyorsun burada.
Yani elimizden geldiği kadarıyla millete hizmet etmeye çalışıyoruz.
Tamam.
İşimizde de başarılıyız.
Olsun, ellerine sağlık. Ben burayı tanıtayım. Burası adliye karşısındaki girişten geldiğiniz zaman ileride sağda Marangozcular Çarşısı var. Orada hemen girdiğinizde sağda Karasu Mobilya. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.